Bayıldım. Kesinlikle beklemeye çok değer. Yine yeniden sergiye gidiyorum. Belki yarın iş var, insanlar evlerinde gidip erkenden dinlenmek isterler diye. O yüzden bir kez daha deneyeceğim şansımı, artık olmazsa yani kısmet değilmiş. Arkadaşlar düşüyordum lan. Neyse. Yani yine benzer bir sıra ama en azından daha az bekleyeceğim gibi. Sıra şöyle uzunlukta. 16-20 gibi falan sıraya girdim. Bakalım girebilecek miyim? Sergiye girdim şimdi. Çok uzun bir sıra bekledik. Aslında serginin her yerinde hep uzun sıra bekliyorsunuz, şöyle de göreceğiniz gibi. O yüzden bekleyeceğinizi bilerek gelmekte fayda var bence. Şimdi bir güvenlik kontrolünden geçeceğiz. Sonra da ne kadar güzel ışık geliyor. Hello, evet şu an serginin bahçesindeyim. Böyle bir eserle yan yanayız. Ya bu arada ben şurada bir kuş sesi duyuyorum. Gerçek değil herhalde muhtemelen. Evet, hoparlör var. Neyse. Şimdi Abdülmecid Efendi Köşkü'ndeyiz. Bu köşk 19. yüzyılda Osmanlı Halifesi Abdülmecid Efendi tarafından yaptırılıyor ve yazlık konut olarak kullanılıyor. İçinde de sanatla, edebiyatla dolu bir hayat sürülmüş aslında ve şu anda da günümüzde Koç Holding himayesinde yer alıyor. Her yıl çeşitli sergilere ev sahipliği yapıyor. Bu yılın sergisi ise Folio. Folio ismi aslında Latince'de yapraklar, aynı zamanda çılgınlık anlamına geliyor. Bu doğa ile deliliğin, hayal ile gerçekliğin buluştuğu bir dünya düşünün. O şekilde tasarlanmış. İçeride yaklaşık 100 sanatçının 300'ü aşkın eseri varmış. Hepsi farklı malzemelerden yapılmış ve farklı ülkelerden. Japonya'dan Güney Afrika'ya kadar uzanan bu koleksiyonda bitkiler, insanlar, hayvanlar hepsi iç içe geçmiş. Şimdi devam edelim. İçeriye gireceğiz ama içeriye girmek için de bir sıra bekliyoruz. O yüzden vaktiniz varsa böyle sıra bekleyeceğinizi bilerek gelmek gerekiyor. Çok güzel bu arada gerçekten. Köşk zaten çok güzel. Bu köşke her zaman girebildiğiniz bir yer değil burası. Ancak böyle sergilerde falan ziyaret edebiliyorsunuz. O yüzden de böyle çok kıymetli oluyor. Bu sergide zaten 1 Mart 2026'ya kadar açık olacak. Bu zamanlarda birazcık kalabalık olsa bence ilerleyen dönemlerde daha hafifleyecektir. Hafta içi erken saatlerde gelmek çok daha iyi gezmenize olanak sağlayabilir. En beğendiğim eserlerden bir tanesi. Sanatçı hamilelikle birlikte bedenin hızla değişen halini makinalaşmış bir form üzerinden anlatıyor. İki pembe top hamilelik döneminde büyüyen göğüsleri temsil ediyor. Fatoş İrven'in Zaman Hasadı eseri ise gerçekten içime işleyen bir başka eserdi. Pamuk tarlasında her mevsim kadınların ellerinde bir hafıza gibi birikir. Yumuşak görünen her pamuk kozası aslında parmakları çizen bir zorluğun izidir. Fatoş İrven, Zaman Hasadı'nda Mezopotamya'dan bugüne kadının bu görünmez emeği, bedeninin sessiz direncini eserine yansıtmış. Pamuk toplamak sadece bir iş değil, kadınların sabrını, acısını, umudunu taşıyan bir zaman örgüsü olarak işlemiş.
İnanılmaz güzel bir sergiydi. Kesinlikle beklemeye çok değer. Yani ben bayıldım. Hem içerideki eserler inanılmaz güzeller. Güvenlik görevlileri var. Yani her odanın birkaç tane güvenlik görevlisi var ve hepsi o kadar bilgililer ki eserler hakkında. Yani zaten şöyle bir kağıt veriyorlar. Çok eser pirinç, pirinç suyu, kemik tozu, kağıt, bu tarz materyaller kullanılarak da yapılmış. Çok ince işçilikler var. <laughs> Çok ince işçilikler var. Bazı eserler yine kendi sanatçının kendi bedeninden kalıp çıkartarak yaptığı eserlermiş. O yüzden ya çok etkilendim ya. Uzun zaman sonra bu kadar şu motorları bu kadar bağırtmak zorundalar mı yani? Bazen anlamıyorum. Neyse. İstanbul <laughs> olduğunu unutmuşuz. O kadar sıra bekledim. Acaba hani pek de güzel olmaz mı diye de düşünmedim değil. Çünkü sergi ve müze çok geziyorum ben. Her zaman bu kadar güzel çıkmıyor. Çok uzun kuyruklar beklediğiniz şeyler. Ama gerçekten değdi yani. Özellikle birkaç eserde kadın bedeninin makinalaştırılması, çektiği işte Mezopotamya'dan bugünlere kadar çektiği çileler gibi şeyler anlatılıyor olması çok etkileyiciydi benim için. O yüzden çok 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 beğendim. Kesinlikle gitmenizi tavsiye ederim. Bir başka videoda daha görüşmek üzere.